Kıssa-i Musa, Firavun'la olan mücadelesi. Biraz ilahiyat mezunu, askerlikten bana te şey, telefon diyor, mektup yazıyor. O da ilahiyat mezunu. Abi diyor, bana da burada ilahiyatçılar diyor ki Risale-i Nur tefsir değil. E işte müdafalar, şunlar bunlar bir sürü şeyler var. Yani beşeri sahadaki olan hadiseleri anlatıyor. Ne biçim tefsirdir? Ben daha zaman kadar Kur'an'dan bir şey yaptım. Yani derleme yaptım diyeyim yani. Yazdım ona kısaca. Kale Musa, kale Firavun, kale Musa, kale Firavun. Ne diyordu? Ya işte mela, yani parlamento bana işte destek verin de bu adam bizi aşağı indirip kendisi çıkmak istiyor, öldürelim bunu. Firavun diyor ha. E bin dokuz yüz otuz beş Eskişehir Mahkemesi neydi? Firavuniyeti esas alırsanız kıyamete kadar. Bu adam geliyor bizi aşağı indirip kendisi çıkacak yukarıya. Bunu halledin yani halk anlamasın. Tamam. E kale Musa, o da diyordu ona. Kainatı yaratan Allah vardır. Yani onun esas damarına dokunduruyor şimdi. Hadi Allah diyor ayette, git söyle diyor ona. Ya Rabbi bu adam bu haliyle söz dinlemez, biraz onu dinleyecek hale getir yani. <laughs> Kız kes. Ondan sonra sen git diyor. Sen karışma bu işe. Şimdi tabii orada şimdi uzun etmeyeceğim de ya bunları kaydettim. Çünkü bunlar muhatap olabilir. Çünkü ilahiyat mezunudurlar. Ee, sustular. Hani bunlar klasik tefsir. Yani Kur'an'ın tefekkür dünyasından hisseleri pek olmuyor bu şeyde. Klasik dünyada. Öyle gidiyor işte. O zaman da fikir alemi gelişmiyor. Fikir ufku gelişmiyor. Vatandaş öyle kaldığı yerde sayıyor. İbare çözmek. Arapça ibare çözmek. Muhakematta üstad buna bayağı şiddet ediyor. Ağ gibi yakalandınız orada diyor. Bitmez bir dünya ibare çözmek.